Bearnaise sos hazırlayacağız. Bu Fransız et yemekleri için şahane bir sostur arkadaşlar. Balıkta da kullanabilirsiniz. Burgerde falan da kullanabilirsiniz. Biraz tekniği var ama çok zor değil yapması. Şimdi neye ihtiyacınız var? 2 yumurta sarısı, birazcık soğuk su, birazcık üzüm sirkesi, maydanoz, tarhun otu. Bunu satıyorlar arkadaşlar tarhun otu diye. Ondan sonra frenk soğanına ihtiyacınız var. Ve de tabii ki biraz dışarıda kalmış tereyağına ihtiyacınız var. Şimdi hemen yapım aşamasına geçiyoruz. Öncelikle arkadaşlar küçük küçük doğradığınız frenk soğanlarını şöyle tavanızın içine koyuyorsunuz. İçinde ne yağ var ne de tavanın altı yanmış durumda şu anda. Ondan sonra içine biraz maydanoz koyuyorsunuz. Ve de tarhun otunu böyle şeylerine ayırıp, saplarından ayırıp iyice bıçakla doğradıktan sonra onun içine koyuyorsunuz tavanıza. Ondan sonra sirkenizi koyuyorsunuz. Okey. Ondan sonra şeyinizin altını, tavanızın altını yakıyorsunuz. Bu su buharlaşıncaya kadar, yani içerisindeki sirke neredeyse yok oluncaya kadar bunu bu şekilde pişiriyorsunuz arkadaşlar. Esas iş ondan sonra başlıyor. Görüyorsunuz yavaş yavaş buhar olmaya başladı. Şimdi bu azalıncaya kadar bu şekilde sirkeyle kaynatıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi neredeyse hiç içerisinde su kalmadı. Şimdi arkadaşlar bunun altını kapatıyoruz bu şekilde. Bu şeyimizin soğuması lazım. Tavamızın soğuması lazım. Biraz soğumaya bırakıyoruz. Evet sevgili dostlar, şimdi gördüğünüz gibi birazcık tavamız soğudu. <clears throat> Şimdi yani elimiz altına değebilecek kadar soğudu. Şimdi bu iki yumurtamızı içerisine koyuyoruz. Önemli olan bu yumurtaları omlet haline getirmemek arkadaşlar. O yüzden önemli iyice soğuması. Soğuk suyumuzu koyuyoruz. Altını yaklaşık çok kısık ama çok kısık olacak şekilde açıyorsunuz arkadaşlar ve bunu hiç durmadan çevirmeye başlıyorsunuz. Okay. Pardon, elim çarptı. Birazcık uzun sürüyor bunu yapmak. Yani Çok dikkatli bir şekilde ısı kontrolünü yapa yapa gitmeniz gerekiyor. Ve bu sos da çok önemli arkadaşlar. Fransız mutfağı da istemiştiniz. Oranın en önemli soslarından bir tanesi bearnaise sos. Şimdi bu biraz böyle kendini toparlayıncaya kadar bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Şimdilik videoyu kapatıyorum. Evet arkadaşlar, yaklaşık 5 dakikadır bunu bu şekilde karıştırıyorum. Bakın nasıl yükselmeye başladı, görüyor musunuz? Ama gerçekten 5 dakika böyle deli gibi bunu bu şekilde çevireceksiniz arkadaşlar. Öbür türlü bırakırsanız omlet olur. Sakın ha, hiç bırakmıyorsunuz ve mümkün olan en kısık ateşte. Şimdi arkadaşlar, eğer biraz ısındığını hissediyorsanız kenara alacaksınız. Şimdi bunun içerisine şöyle kenara alıp bir parça tereyağımızı koyuyoruz ve tereyağını yavaş yavaş bunun içerisine yediriyoruz arkadaşlar. Bütün tereyağını bir anda koyarsanız sosunuz kesilir. Onu istemiyoruz. O yüzden parti parti koyup artıracağız. Bunu arındırılmış tereyağıyla da yapabilirsiniz. Biraz daha kolay olacaktır. Ben biraz daha zor yolu seçtim. Şimdi bittikçe yağımızı atıp bunu yavaş yavaş şey yapıyoruz arkadaşlar. Sos haline getiriyoruz. Aynen. Burada tereyağını biraz bol kullanıyoruz arkadaşlar. Bu sosun şeyi o. Zaten Fransız soslarının genelde olayı tereyağıdır biliyorsunuz. Bunu bu şekilde çevire çevire arkadaşlar bunu iyice sos haline getiriyoruz. Şimdilik bunları bitirince görüşürüz. En son arkadaşlar biraz daha maydanozumuz kalmıştı. Onu koyuyoruz. Tuzunu koyuyoruz. Ondan sonracığıma şöyle. Bunları baştan değil en son yapacaksınız. Unutmayın. Ve şöyle bir güzelce bunu tekrar karıştırıyoruz. Ve sosumuzu kaba alıyoruz artık. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar sosumuzu güzelce bunun içerisine aktarıyoruz. Balıklarla, özellikle etle, kırmızı etle, tavukla, aklınıza gelecek bir sürü şeyle bu sos harika bir sos arkadaşlar. Bunu yapın.
Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Size birçok sos tarifi vereceğim arkadaşlar. Her yerde kullanabilirsiniz bunları. Şimdi aranızda sevgilerimle bay bay diyorum. Mutlaka deneyin. Birazcık sirkesini az tutabilirsiniz. Ben bir tık kaçırmışım. Bir tık daha az kullanabilirsiniz sirkesini. Başka bir lezzette görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.